Ben yine geçen halka küpe aldım ama çok çabuk kararıyorlar. Sonunda giydim. Çantamı hazırlamak için önce ders notlarımı düzenlemem lazım. Bunun için de <laughs> zımba aldım. Şimdi onu halledip hemen çantaya geçelim. Ben o günün derslerinin yoğunluğuna göre ya da kıyafetime göre durmadan çanta değiştiriyorum. Bu aralar zaten çanta takıntım var demiştim. Çantam da var. Öyle rengarenk. Bugün bunu kullanacağım. Çok şey alıyor. Bu yüzden seviyorum. Hem böyle yaz rengi cıvıl cıvıl içimi açıyor. O yüzden bunu severek kullanıyorum bir süredir. Şimdi ders notları olarak sadece bunlar lazım bugün. Bunları koyacağım. Sonra bu kitabı okumam lazım. Ödevim var bundan. Onu koyacağım. Defter alıyorum yanıma. Kardeşimin hediyesiydi bu defter. Böyle küçük ve telli defter ihtiyacım oluyor. Güzel oluyor, kullanışlı oluyor. Defterime uygun kalem kutu. <laughs> Bunu da değiştiriyorum arada çünkü defterlerimle okul çantama uygun olması için. Ama bir süredir de bunu kullanıyorum. İçinde böyle gereksiz gerekli <laughs> bir sürü şey var. Düzeltmeye girişmedim. Bunu böyle koyacağım. Sonra bir tane poşet koyacağım arkaya lazım olur diye. Bunu hep yaparım. Daha sonra şu var. Bunun içinde de gösterebilir miyim bilmiyorum. Kulaklığımla şeyim var. Kulaklık çoğaltıcı var ya, ayıcık. Ondan var. Şunda ayıcık var içinde. Çıkarayım. Ve şundan işte böyle ikili kulaklık girişi var. Yanında taşıyorum hep ama hiç lazım olmuyor. İşte yalnızlık. <laughs> Neyse. Bu da korunsun diye böyle metalimsi bir şeyin içinde atıyorum içine. İki göz olmadığı için tek gözde her şey birbirine çarpışabilir. Daha sonra su, bu suyu dolduracağım daha sonra ama şimdilik içine atayım, unutmayayım. Doldurmazsam da alıyorum zaten dışarıdan. Şöyle bir anahtarlığım var. Annem almıştı bunu bana. Anahtarımı da öne koyacağım. Normalde power bank koyuyordum ama içinde hiç şarj yok. Onu yanıma almayacağım. Şarjımı da almayacağım. Şarjım çünkü şöyle buralardan gitti yine. Bir şey olur diye evde bırakacağım. Zaten şey eve gelene kadar idare ediyor zor da olsa. Çok oynamıyorum okulda telefonla o yüzden. Islak mendil, kuru mendil alacağım, içine atıyorum. Cevizden. Değil mi? Benim malları bunlar. Gerçi ben almadım ama öyle de tahmin ediyorum. Sonra Akbil'im yeni aylık yüklettim. O yüzden daha özgür hissediyorum canım Akbil'im. Şöyle okul kartım var. Okul kartımda okul kartımı size gö- şöyle gösterebilirim <laughs> artık. Onu da içine koyayım.
Önüne koyuyorum ki alması kolay olsun. Sonra yanında yelpaze taşıyorum. Sınıf çok <laughs> sıcak oluyor ve çok işe yarıyor. Şu yana koyuyorum onu da. Çantamda ne var gibi oldu ama çanta hazırlıyoruz. Sonra cüzdanım. Her şeyi alan canım cüzdanım. İçinde çok kart falan var. Bunu da alıyorum. Biliyorsunuzdur videodan. Bunu da koy. Bavul gibi çok güzel. Sonra bir tane yara bantı atayım önüne. Bir de şimdi şey kaldı. Böyle bakım çantası gibi bir şey. Onu hazırlayalım. Bunu seçtim. Çantamla da uyumlu, güzel ve geniş. Şimdi buna ne koyuyorum? E, lens kullanan biri olarak şöyle lens kiti koyuyorum bir tane. Bu doğum günü hediyesiydi teyzemin. Sonra yağlı bir cilt olarak yağ emici kağıtları koyuyorum. Ve yine yağlı cilt sorunsalı transparan pudra koyuyorum. Onu uygulamak için de fırça. Sonra hani bugün rujum çıkmıyor ama bazen çıkabiliyor diye şöyle nude tonlarda ruj atıyorum. Golden Rose. Kaç numara bu? Hiç ezbere bilmiyorum rujlarımın numaralarını. Bunu bayağıdır kullanıyorum ama severek. Sonra bir tane de kapatıcı atıyorum. Mesela makyajımda kapatıcı kullanmadım ama bilmiyorum, şöyle küçük de bir toka ve bir tane de ağrı kesici. Parol, parol kullanıyorum hafif olması için. Şöyle bırakayım şunu. Fermuarını kapatalım. Ay fırça şey oldu. Fermuar fırçaya geldi. Sonra bunu da içine koyduk mu tamamdır. Böyle hazırlandı çantam. Sonra bunun kaldı. Onu da cepsiz pantolon giyince şuraya koyuyorum. Otobüste hemen çıkartabileyim falan diye. Bu arada bunu taktım diyordum ya, ne zaman takacağım <laughs> acaba diye takabildim. Ve telefonum hala sağlam sayılır. Teşekkür ederim. Allah'ım. Teşekkür ederim Allah'ım. <laughs> Millet hayatıma teşekkür ediyor. Neyse. Böyle işte. Kapatalım. Önüne şöyle kıskaçlı toka koyayım dedim. Çünkü bu sıcakta okula gidilmiyor. Daralıyorum. O da orada dursun. Bu arada saçlarım darmadağın oldu. Daha okula gitmeme de iki saat falan var. Öldüm galiba. Keşke sizi de yanımda götürebilseydim ama bilemiyorum. Çok zor. Yarım saat, bir saat falan evden erken çıkacağım. Normalde ben evden dört buçukta çıkıyorum çünkü ders beş buçukta. Bugün üç buçukta çıkayım diyorum. Aslında arkadaşımla burger yemeye gidecektik ama unuttu galiba. Ben en iyisi gidip ona mesaj yazayım. Kahvaltı yapmadı bari. Çocuk menüsü falan yerim belki. Yemeğimi yedim. Şu bana benzemiyor. <laughs> Evde yedim yemeğimi. Videoyu burada kapatıyorum. BİM'e gideceğim. Sonra okula. Şimdilik görüşürüz. İlk defa yaptım bu video. O yüzden beğenilerinizi bekliyorum. <laughs> Umarım iyi olmuştur. Bay bay.